Özür dilerim, bir son dakika geldi değerli izleyenler. Siz de görüyorsunuz altyazıda Ahmet Nur Çebi'den Sergen Yalçın açıklaması geldi. Ayrılacağı yönündeki iddialar yalan, hocamızla devam ediyoruz şeklinde bir açıklama, bir son dakika gelişmesi. Hocam hemen size döneyim.
Eski takım arkadaşı hocanın sanırım.
Hayır, neden böyle bir açıklamada bulunursunuz? Bir, bir sıkıntı mı var? Yani,
Yani zaten sezon başından beri hocam bu hep söylenen, hep dillendirilen bir şeydi.
Hocam ama olay şu. Şimdi sekiz haftada çok kötü puan olarak Ezgi.
Evet.
Artı e, şimdi fikstüre bakalım hocam. Başakşehir, Fenerbahçe, Kasımpaşa üç tane sıkı maç var.
Arka arkaya çok zorlu maçlar. Evet.
Şimdi kadrosu geniş değil Beşiktaş'ın. En kötü tarafı o. Dolayısıyla onlarda hastalık ve sakatlık olduğunda büyük sıkıntı yaşıyorlar. Yani Fenerbahçe ile Galatasaray o yönden daha iyi. E, alternatifli bölgeleri daha fazla iki takımın da. Ama Beşiktaş'ın o yok. Dolayısıyla e, onlarda sıkıntı olacaktır. Yani Sergen'le siz ayrılsanız bile Sergen Hoca'yla e, gelecek antrenör de aynı şeyleri yaşayacak. Yani bence boşuna kovalıyorlar yani. Sergen e, izin versinler Sergen'e biraz daha. E, çabuk atıp gidiyoruz. Biraz sabretsinler. Aynı kadroyla çıkamıyor. E, aynı ekiple bir türlü savaşamıyor. İşte bir, bir maçta kırmızı kart görüyor oyuncu. E, bir kırmızı kart görmesi, eksik oynamak, e, tam oturmamış takım, e, kolay değil. E, önemli oyuncularını kaybetti onlar da. E, iyi takviyeler yaptılar aslında baktığınızda. Ama e, sabretmek gerekiyor.
Şimdi aslında bu tip açıklamalar e, tartışmaları da biraz alevlendiren açıklamalar Türkiye'de özellikle.
Hoş değil. Hoş değil. Siz tamam başkan e, Sergen Hoca'nın arkasında olduğunu gösteriyor. Ama bizde ne zaman biri arkanızdan çıkıyorsa muhakkak kafanız kopuyordur.
Ben de aslında onu sormak istedim çünkü bu tarz açıklamalar, evet.
Ya ben direkt söyledim. Biz be öyledir yani. Bana o Saffet senle uzun seneler beraber izlediler. İki ay sonra gönderdiler. Yani biri eğer sırtınızdan vuruyorsa <laughs> kötü anlamda değil.
Sıvazlıyoruz, evet.
Hani e, senle devam edeceğiz diyorsa ondan gerçekten korkmalısınız. O yüzden e, ben başkan böyle düşünüyor demiyorum. Yani onun için de yanlış anlaşılmayayım. Ama
Ama bu açıklama farklı da algılanabilecek bir e, açıklama.
E,
Tartışma da yaratabilecek bir açıklama diyorsunuz.
bunu eğer yapabiliyorsanız bence çıkın televizyonun karşısına, kameraları çağırın, Sergen'i yanınıza alın.
Hı hı.
Herkesin içinde iki dakikalık bir konuşma. Sergen Hoca'yla ben burada kaldığım sürece devam edeceğiz. Deyin, çıkın.
Hocam mali gerçekler. Şimdi kalp kırmak veya acımasız yorum değil ama Ersin bugün bence Beşiktaş dışında Süper Lig'deki çoğu takım kalesini koruyamaz işte. Yani Gaziantep'te mesela Günay var. Daha iyi bence şu an. Olacak. Tamam iki bin bir doğumlu genç bir kaleci. Neye varıyorum?
Hı hı hı.
E siz kaleci transferi yapamadınız yani. Mali gerçeklerden de hiç konuşmadık bile yaz boyu. Ben Ersin hakkında olumsuz düşüncelere sahiptim. Ne yazık ki haklı çıktım. sekiz haftalık performanstaki Sergen Hoca da en son Antep yenilgisinden sonra Ersin'e net eleştirilerde bulundu. Neye varacağım Ezgi? Yani siz kaleci transferi yapamıyorsunuz mali. Bir de hoca değişikliğe mi gideceksiniz? Zaten Abdullah Avcı'yla Sergen Yalçın değişikliği maddi anlamda hala o sarsıldı.
Bir sarsıldı, evet.
Bir de hani bakmak gerek, alternatif var mı camiada? Hani Galatasaray özelinde zaten Fatih Terim'in alternatifi yok. Ee, Trabzon'da belliydi aslında Newton'un gidip Abdullah Avcı'nın geleceği.
Evet.
Çünkü Abdullah Avcı o profilini siz e, mücadele etmek istiyorsanız.
Bir de şu çok kritik.
Beşiktaş'ta ben hani bir ikinci isim bulamıyorum. Tamam Sergen Yalçın gitsin. Kim gelir hocam hani o da yok.
Bir de şu çok kritik, taraftar çok e, arkasında Sergen Yalçın'ın. Yani alınan kötü sonuçlara rağmen hala yükselen seslerde Sergen Yalçın'a eleştirilerin, okların dönmediğini görüyoruz taraftar nezdinde.
Beşiktaş aslında kötü oynamıyor. Çok iyi mücadele ediyor. Ufak tefek hataları var ama ya bunların böyle
Biraz kadro kalitesiyle de alakalı hocam işte.
yok, elindeki mevcut kadro bu. Yani iki tane önemli oyuncusu olmasa Beşiktaş'ın şansı yok. Yok çünkü alternatifi yok işte. Belki mali açıdan yapamadılar işte. Kaleci dahi alamıyorsunuz yani.
Düşünülmedi bile hocam. İlk bir Volkan Babacan, Serkan Kırım dedik. Ondan sonra son bir ay hiç kalecinin e, esamesi okumadı. Hep forvet transferine kanalize oldu herkes.
Yani bir
Ama Sergen Yalçın ilk dönemde çok güvendi Ersin'e tabii.
doğal olarak çünkü elinizde bunlar var. Bununla, bu kadroyla e, size sunulan kadro şu. Bununla siz bir şey üretin diyor. E, dolayısıyla bu çıkıyor. Yine söylüyorum. Beşiktaş çok iyi oynuyor. E, çok iyi işler yapıyor. Çok basit goller yiyor. Çok basit goller yediği için e, dolayısıyla e, e, puan alamıyor veya işte e, sıralamada yeri iyi değil.
Bireysel hatalardan genelde gol yiyor hocam.
Ne derseniz deyin ona. O zaman hedefler direkt antrenöre çevriliyor. Bu nasıl gol yiyor? Bu nasıl oluyor? Bunu neden oynatıyorsun? Yani elimizde Schumacher var da biz mi oynatmıyoruz?
Ya da hocam ben size şunu sorayım. Şimdi düşündüm. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin yerine koyun kendinizi. Beşiktaş on birin hangi oyuncuyu alır kendi on birin üzerine? Galatasaray'da Josef çıkar herhalde ilk on bir. Bir altı numara problemi olduğu için. Ben evet. Başka oyuncu bulamıyorum hani. Abubakar, Larin olmaz yani. Bakıyorum. Merkezi tamam fena değil ama Atiba yaş oldu otuz yedi herhalde.
Evet.
Ee, yani bu kadar yük de bir mesele kadro kalitesi Beşiktaş'ın hani Galatasaray'la Fener'le hatta ben Başakşehir'le de kıyaslamıyorum. Yani ciddi anlamda bu anlamda Sergen Hoca'nın işi kolay değil.
Mesela N'Koudou gelse işi biraz daha rahatlayacak. Süratli oyuncu, e, oyuna etkisi çok büyük. E, Atiba yaşlı olmasına rağmen çok fazla pozisyona giriyor.
İyi.
Evet. Hala
E,
sekiz buçuk numara oldu hocam.
çok iyi.
Neredeyse on numara oynayacak.
Evet.
ama doğru pozisyonu o. Ben olsam onda ısrar ederim ama işte e, Souza kırmızı kart gördü.
Yok. Defans.
Geri gelmek zorunda kaldı. Bazı maçlarda e, işte ön liberolarda sıkıntı yaşadı veya defansta sıkıntı yaşadı. Geri çekmek zorunda kaldı bazı maçlarda. Ön libero oynatmak zorunda kaldı. Bu sefer hücuma e, gidemiyor Beşiktaş. E, ufak tefek dediğim gibi hatalar var. Sergen Hoca bunları görüyordur. Zeki bir hoca e, Sergen Hoca.
Hı hı.
Bunların hepsinin üstesinden gelecektir ama biraz zaman vermek gerekiyor hocaya. Bak ben o hocayı burada savunuyor gibi gözüküyorum. E, savunuyorum aslında da benim onunla iki dakika muhabbetim yok yani.
Hı hı.
Ne onunla ne herhangi birinle yani. Hani insanlar da beni yanlış anlamasınlar. Ama ona biraz daha e, itimat etsinler, güvensinler. Çünkü kadroları çok kısıtlı kadro. Ya kaleci için de mesela.
Bir de hocam şimdi e, yani e, hazır Beşiktaş'tan bir son dakika gelmişken aslında ben siyah beyazlıları da buradan e, biraz bağlayarak devam etmek istiyorum.
Tamam.
E, koronavirüs vakaları şu anda e, Beşiktaş'tan arda arda gelmeye başladı. Şimdi en sonunda milli takımda Vida'nın testi e, pozitif çıktı.
Evet.
Şimdi milli ara sonrasında zorlu bir fikstür bekliyor e, Beşiktaş'ı.
Wellington sakat. Ersin cezalı.
Evet, üç Vida dışında üç oyuncunun kovid on dokuz testlerinin pozitif çıktığını biliyoruz.
Defans.
Tabii ki hasta hakları nedeniyle isimleri açıklamıyoruz ancak e, acaba Sergen Yalçın zaten elindeki mevcut kadrodan e, bu şekilde bahsettiğimize göre acaba bu eksiklerle nasıl e, çıkacak Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarına?
E, İşte onu